Hani sana hani seni tanıyorum demiştim ya. Aslında sen de beni tanıyorsun. Dolaylı yoldan belki.
Nasıl?
Özlem ismi sana bir şey ifade ediyor mu?
Hayatımda o kadar çok Özlem ismi girip çıkmıştır ki. Ya da Özlem ismi benim için nasıl bir şey ifade edebilir? Bayan ismi benim için bayan yani.
Erkek olsa mı ifade ederdi?
He yani erkek olsa hani eski erkek arkadaşım olur, bir şeyim olur.
Yani dolaylı yoldan aynen.
Valla sen kafayı yedin gittikçe.
Yok şu an söyleme gerek yok. Zamanı geldiğinde konuşulur.
Niye söylemiyorsun?
Ortaya atıyorsun.
Merak ediyoruz Berker.
Yok ya zamanı geldiğinde konuşulur.
Belki merak uyandırmak istiyor.
Olabilir.
Berker ortaya atıyorsun, söylemiyorsun.
Yeri olduğunda söylenir.
Hayır, Özlem.
Tamam şu an yeri işte dinliyoruz seni.
Zaman değil mi şu an?
Seninle konuşmadım.
Senden çok bu merak etti.
Aynen Gamze'yi ben anlamadım şu anda.
He.
Hayırdır?
Kız.
Daha çok merak etti.
Şu an hepimiz merak ediyoruz. Siz merak etmiyor musunuz?
Ben merak etmiyorum.
Ben hiç etmiyorum.
Ya Gökhan.
Beni ilgilendirmiyor. Onunla
Kimse merak etmiyormuş demek ki.
Adam zamanı gelince açıklarım diyor.
Nereden tanıyor ki?
Söylemiyor. İma edip edip duruyor. O da bir garip tip ya.
Hayır, zamanı geldiği zaman söylerim diyor.
Belki.
Bizim evde yaşıyor çocuk, 2-3 günden beri ağzını açıp da bir şey demedi bize.
Niye oraya gittiğinde söylüyor? İlk gün daha gelirken tanışırken herkese merhaba dedi. Seni tanıyorum dedi Hazal'a.
Eski sevgilisini falan mı tanıyor?
Hazal dedi ki nereden tanışıyoruz dedi. Sonra konuşuruz, sonra konuşuruz deyip deyip duruyor.
Buradayken niye böyle bir şeyden hiç bahsetmedi o güne kadar?
Bilmiyorum, bir değişik.
İşte böyle adamı da sevmiyorum kardeşim, anladın mı? Niye bizim evde yaşayıp da bize söylemediğin şeyi kısa söylüyorsun?
Söyle.
Bir de imalı imalı.
Aynen söyle o zaman nereden nedir?
Bir şey varsa tak diye söylersin değil mi yani?
Aynen.
Ben seni tanıyorum.
Niye senin olmadığın ortamda yapıyor onu?